Hoş geldiniz öncelikle Ahmet Bey ve Mustafa Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız demekle başlamak istiyorum.
Teşekkür ederiz, sizi sormalı.
Bizler de iyiyiz, çok sağ olun.
Teşekkürler, biz de iyiyiz.
Çok güzel bir iklimlendirme sistemlerine geldik aslında. Tam da Hatay sıcağında olması gereken bir sistem değil mi aynı şekilde?
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Gayet güzel. Şimdi burada bir girişimcilik hikayesi var tabii ki de Ahmet Bey. Öncesinde sizlerden almak istiyorum. Nasıl kuruldu burası?
Burası 2021 yılında biz ASEL Teknik olarak hizmet vermeye başladık. Ve bu şekilde biz satış ve satış sonrası hizmet olarak hizmet vermekteyiz.
Güzel. Uzmanlık alanlarımız aslında bunlar diyebilir miyiz? Biraz açsak ne söylemek istersiniz?
Uzmanlık alanımız tam olarak hani klima satışı, pazarlamasını yapmak, ardından satış sonrasında müşterileri memnun edebilecek şekilde montajları daha düzgün bir şekilde sağlayabiliyoruz.
Gayet güzel. Şimdi tabii ki Defne'deyiz ama tam olarak hizmet noktalarımız neresi diye sorsak ne söylemek istersiniz bize?
Aslında biz şu an iş yerimiz konumu olarak Defne Çekmece Mahallesi'ndeyiz ama biz şu anda tüm Türkiye olarak hizmet verebiliyoruz. Satış ve servis olarak tam Türkiye'nin tamamında hizmet verebilmekteyiz.
Güzel. Bakım da yapıyoruz dedik aynı şekilde Ahmet Bey. Satışa tekrardan değineceğim ama şimdi klimaların bakımı dediğimizde biraz daha genel geçer halk bilgileri olmuş oluyor. Ben sizlerin öncülüğünde burada biraz daha açmak istiyorum bilgilendirmek için. Ne kadar da bir bakım yapmalıyız ve nasıl bir bakım sürecinden geçmeliyiz kişileri tercih ederken?
Şimdi özellikle iş yerlerinde muhakkak her yıl, her sezon başlamadan önce bir bakım yapılması gerekmektedir. Yani evlerde bu süre 2 yıla kadar uzayabilir.
Gayet güzel aslında, o şekilde de kişiler aslında bilinçli bir şekilde yapmış oluyorlar.
Aynen öyle.
Sizlerle devam etmek istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz programımıza.
Tabii ki. Hoş bulduk.
Tabii ki de sizin buradaki göreviniz ve hizmetiniz çok büyük. Bayilikler veriyoruz aynı şekilde, değil mi? Biraz anlatabilir miyiz?
Evet.
Siz kimiz?
Tabii ki ben bölge müdürü olarak değerli bayimize destek amaçlı buradayım.
Hı hı.
Avrupa standartlarında üretilen, Avrupa'nın ve dünyanın birçok ülkesinde satışı yapılan üstün kaliteli bir cihaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu cihazlarımız içerisinde split klimalar, multi klimalar, ticari seriler ve ısı pompası mevcuttur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bölgede bayilikler vererek ve verdiğimiz bayilikler aynı zamanda servislik hizmetini de sürdürüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde hızlı ve güvenli bir servis ağı veriyoruz.
Kurulum değil mi? Hı hı.
Yani birçok noktamızda ertesi gün 24 saat içerisinde servis hizmeti vermiş bulunmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Hızlı bir şekilde aslında 81 ilimize gidebiliyor o noktada.
Aynen. Hemen hemen evet.
Gayet güzel. Peki garanti kapsamlarını ve oradaki süreci anlatmak istesek neler söyleriz?
Tabii ki cihazlarımız 3 yıl cihaz, 5 yılda kompresör garantisi mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bu cihazlar Dediğim gibi az önce Avrupa standartlarında üretildiği için üstün kalitede ve üstün teknoloji cihazlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz burada aslında kaliteye ulaşılabilir bir formata sokmuş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü cihazlarımızın fiyat performans özellikleri de son derece iyidir.
Evet, ona da değinebilirsek. Hı hı. Gayet güzel. Tabii orada müşteri memnuniyetleri de doğuyor değil mi aynı şekilde Mustafa Bey?
Tabii ki, tabii ki.
Neler söylüyorlar size? Biraz alabilir miyiz?
Tabii ki cihazımızı kullanan tüm müşterilerimiz bundan memnun kalıyorlar.
Hı hı.
Cihazların özellikleri, işte Wi-Fi özellikleri var.
Hı hı. Hı hı.
İşte korozyona karşı önlemeli Goldfin özelliğimiz mevcut.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu sebeple cihazları son derece kullanışlı.
Gayet güzel. Orada akıllı ev sistemleri dediğimiz bir kıstas ve enerji tasarrufu da var tabii ki. Biraz onlardan da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki cihazlarımız enerji tasarruflu cihazlar.
Hı hı.
A++ soğutmada, A++ 3 artılı şekilde ısıtmada tasarruf şekilleri mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki.
Şimdi tabii ki de güzel bir markayız. Burada kalmayacağız diye düşünüyorum. Hayallerimiz nelerdi, neler yapacağız?
Şimdi biz Hantek olarak çok güzel bir aslında bayi servis ağına sahibiz.
Hı hı.
2018'den beri Türkiye'de hizmet veriyoruz ama öncesi
Hı hı.
Almanya merkezinde, merkezimiz Almanya bu arada.
Hı hı.
Almanya özelinde birçok Avrupa ülkesine, oradaki birçok markaya hizmet zaten veriyorduk.
Hı hı.
Bunun dışında da VRF sistemlerimiz de yıl sonu itibariyle stoklarımızda olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bizim hedefimiz ülkede kaliteyi ulaşılabilir hale getirip tüm vatandaşlarımıza bu üstün Alman teknolojisini evet hizmetini verebilmek.
Hizmet verebilmek. Gayet güzel. Çok güzel anlattınız. Ayağınıza sağlık, ellerinize sağlık. Şimdi Defne'deyiz. Güzel bir lokasyondayız aynı şekilde ama tam olarak neredeyiz? Nasıl ulaşım sağlayabiliriz size? Onları da sizlerden almış olalım diyoruz.
Burası Hatay'ın Defne ilçesi, Çekmece Mahallesi.
Hı hı. Hı hı.
Anaca burası bize yani devlet tarafından verilen İstanbul Kardeşlik Çarşısı 2 olarak 78 numaradayız.
Hı hı. Hı hı.
Burada iş yerimiz sürekli aktif.
Hı hı.
İkinci bir yere taşınana kadar buradayız.
Var mıdır öyle bir plan?
Şimdi bu prefabrik iş yerleri hani bir süreden sonra artık buralar tamamıyla boşaltılması öngörülüyor. Hani bu süreden sonra artık biz kendi iş yerimizde hizmet vermeye devam edeceğiz.
Umarım en yakın zamanda da olsun diye temennimi bulunmak istiyorum nacizane.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat diliyoruz. Klimalarınızla beraber diyelim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.